Beyin yakan bir problem sorusu ile karşınızdayım. Eğer ben bu soruyu çözebilirim diyorsanız videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışın. Bir araç A ve B kentleri arasındaki mesafe saatte 50 km hızla giderse yolu 20 dakika geç alıyor. Yolu arkadaşlar x kilometre diyelim. Yol eşittir hız çarpı zaman, hızımız 50. Normalde t saatte gitseydi ama 20 dakika geç gideceğine göre süremiz uzayacak. 20 bölü 60 çünkü saate çevirmem lazım. 1 bölü 3 saat yapar. Eşittir. Aynı yolu gidecek yine bu defa 75 km hızla giderse T sürede gidecekti ama 30 dakika erken, yani süremiz azalacak. 30 dakika 1 bölü 2 saat, yarım saattir. Arkadaşlar 75'te 25 3 defa vardır. 2 defa vardır. Buraları toparlayalım. 3'ü dağıtıyorum oraya. 3T artı 1 bölü 3 olacaktır. Buradan da 2'yi dağıtıp toparlayayım buraya arkadaşlar. 2T eksi 1 bölü 2 olacaktır. Bakın içler yaparsak 2 burayla çarpsam 4 olacak. 3'ü burayla çarpsam 9 olacak. Sonra bunları içeri dağıtacağız. 12T artı 4 eşittir 18T eksi 9. Eksi 9'u diğer tarafa attım. 13 eşittir 6T. T buradan 13 bölü 6 oldu. Şimdi yolumuz bakın şu ikisinin de eşit olduğu için T'yi herhangi birinde yerine koysam yolu bulmuş olurum. 50 çarpı 13 bölü 6 artı 1 bölü 3 yerine de arkadaşlar bölü 6 yazabilirim. Paydaları eşitledim. Buradan 50 çarpı 15 bölü 6 oldu. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 2. 50'de 2, 25 vardır. Çarpımı 125 olacaktır. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.